Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.
D sekiz Dışişleri Bakanları Konseyi sekiz Haziran'da Gazze gündemiyle Türkiye'nin ev sahipliğinde bir araya geliyor. İstanbul'da gerçekleştirilecek olan zirve, D sekiz ülkelerinin İsrail zulmüne karşı sessiz kalmamalarını göstermeleri açısından büyük önem arz ediyor. Ekonomik bir temelde kurulmuş olan D sekizin tarihinde ilk kez Gazze gibi siyasal bir konuda olağanüstü toplantı yapılacağına vurgu yapılıyor. Ankara'nın uluslararası alanda gerçekleştirdiği girişimlerin yeni bir örneği olarak Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın çağrısıyla D sekiz Dışişleri Bakanları Konseyi, Gazze'deki gelişmelerle ilgili sekiz Haziran'da Türkiye'nin ev sahipliğinde İstanbul'da olağanüstü toplanıyor. D sekizin ilk defa siyasi bir konuda toplantı düzenleyecek olması ise dikkat çekiyor. Toplantının D sekiz ülkelerinin Gazze'de sekiz aydır süregelen İsrail mezalimine karşı kolektif bir duruş sergilemeleri ve İsrail zulmüne karşı sessiz kalmamalarını göstermeleri bakımından büyük önem taşıyor. Toplantıya Pakistan Başbakan Yardımcısı ve Dışişleri Bakanı Muhammed İshak Dar, Endonezya Dışişleri Bakanı, Malezya Dışişleri Bakanı, İran Dışişleri Bakanı, Bangladeş ve Mısır'ın Ankara Büyükelçisi ve Nijerya'nın üst düzey katılım sağlayacağı öğrenildi. Toplantı vesilesiyle bir araya gelecek D sekiz üyesi ülkelerin Gazze'deki gelişmelere ilişkin güçlü bir ortak bildiri kabul edecekleri bildirildi. Ortak bildiriyle İsrail'in Filistinli sivillere karşı işlediği suçların durdurulmasına yönelik etkili adımlar içeren somut hususlara ve ilkelere yer verilecek. Türkiye, Gazze'de kalıcı bir ateşkes ilan edilmesi için hem ekonomik hem de siyasi hem de hukuki alanların mümkün olan her türlü imkanı harekete geçirirken İsrail üzerinde baskı unsuru olabilecek her fırsat ve aracı değerlendirmekten geri kalmıyor. Tamamı önde gelen İslam ülkelerinde oluşan D sekizin toplam nüfusu bir nokta iki milyar, gayri safi yurt içi hasılası toplamı ise dört nokta sekiz trilyon dolar olduğu ifade ediliyor. Bu vasıflarıyla D sekiz, Gazze konusunda İslam İşbirliği Teşkilatı ve Arap Ligi tarafından yürütülen diplomatik çabalara ağırlık kazandıracak ve bu çabaların etkinliğini arttıracak bir teşkilat niteliği olması dikkat çekiyor.